Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta Ela'yla birlikte görev yapacağız.
Ben geldim. Evet arkadaşlar, Nehir girdi. Çünkü o bir davet. Yani davet olduğu için.
Davetli. <laughs> Davet mektubu ben değilim. Davetliyim ben.
Evet, davetli işte. Arkadaşlar, savaş topu oyununu bazı kişiler sevmeyebilir ama ben çok seviyorum çünkü savaş topunda eğer bunu alırsanız çok eğlenceli oluyor.
Seçtim ben.
Ben savaş topunu neden seviyorum?
Ben hiç sevmiyorum.
Çok eğlenceli. Eğer sevenler varsa yoruma yazsın.
Çığ.
Bak, bizim takım efsane. Bizim takım üf.
Bizim takım berbat.
Brrr.
Mortis var onlarda. Mortis. Gördün mü?
Koş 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 koş. Pas çaldı, pas çaldı, pas çaldı.
Onlar
Şu şu yaptı. Bak, hepsini bu yapıyor. Lan <laughs> şunu mu öldüremediniz? Bir yarım saattir. Topu ver. Bak nasıl kaçıyor.
bizle dalga geçiyor işte.
Hedef ateş. Dönünüm dönünüm dönünüm. Oğlum kimde var top? Top kimde? Vaa! Kır oraları. Kır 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 kır. Bak bak sinirleniyor bir de. Asıl biz sinirlenmeliyiz. Aa! Öl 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 öl. Sen de öl. Seni öldürdük. Gelen herkesi böyle öldüreceğiz işte.
Haydi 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 haydi.
Hadi ben olmadan siz hiçbir şey yapamazsınız.
Ha, oha ya da topu almamış.
Gol attırız.
Aha. <laughs> Noob gol attı. Yani arkadaşlar anlamı bir söylememiş olalım da işte
Beceremiyor.
yani beceriksiz anlamında.
Gibi.
Yani ıtardan bir şey kullan.
Ben orada yok etmemin bir sebebi var.
<gasps> Cinana yavrum cinana.
Aha. Ölümsüz kardeş.
Ölümsüz kardeş.
Ölümsüz kardeş. Bak sadece kaleyi korumamız yeterli.
Eşitlik mi olsun istiyorsun?
Hayır ya, burada zaten kaleyi korumamız yeterli, nedenini söylüyorum. Çünkü beraber uzatmalar oynanacak ya, uzatmalar oynayınca çok kolay bir şekilde kazanabileceğiz. Çakıl la, çakıl, çakıl, çakıl.
Top kimde?
Çakıl la, sen de çakıl, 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 çakıl.
Koru koru koru.
Burası bizim.
Koru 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 koru.
Top bizde mi değil mi?
Top bizdeydi de öldürdü şu Jackie.
Neyse boş ver. Umurumuzda bile değil.
Ha, bu arada 36 saniye kalmış.
İşte o sırada da hop. Topu uzaklaştır.
Harika.
Uzaklaştırdığım için hiçbir şey yapamazlar.
Bu arada 20 saniye. <gasps> 20 saniye dayanırsanız alabilirsiniz beraber ama.
Hop. Hop. Hayır hayır.
Atacaklar.
Atamayacaklar.
Atacaklar.
Atamayacaklar. Atamayacaklar.
Atacaklar.
Atamayacaklar. Atamayacaklar. Neyse atamazlar onlar be.
Atacaklar.
Bak 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ne olabilir ki? Beraberlik kalacak bak. Yok yok, uzatmalar oynanacak değil mi? Bak uzatmalar uzatmalar. Allah.
Kaybettik. Kolay gelsin.
Bence görevimiz varken yapalım.
Aa bak o okey yaptı. Hadi belki o da okey yapar.
Onu 3'te 3.
Evet. Şimdi benim tarzımda. Arkadaşlar tablet
Amber var.
Amber. Allah. Neyse ben onu Amberli'yi bir 30 kere yenmiştim. Hem de çifte hesaplaşmada gol atmada. Amber bence böyle hani yenildiğinde çok komik oluyor. Ne yapıyorsun kardeşim? Önünü mü açıyorsun adamlar rahat rahat top atasın diye? Allah'tan şurası kale var. Aslında onların burasını yapsak, silsek böyle tıks diye direkt golü uzaktan fırlatabiliyoruz. Bak bak. Ah. Aa, oh. <laughs> Top bizde. Oha oha. Kendi kalemize gol atamıyoruz değil mi?
Bilmem, atabilir miyiz?
Gerek mi? Ama bence öyle bir riske girmeye gerek yok. Bak adamlar hissedecek bence, ne dersin? Bak. <laughs> Adam hissetti artık. Gol atabiliyor muyuz ciddi ciddi? Bir de bak.
Hayır, o kadar noob olmayalım. Ay. Anam.
Hadi uzaklaştır topu. Topu uzaklaştır ki neyi kalemizi koruyabilelim. Dönünüm dönünüm dönünüm. Dönünüm dönünüm dönünüm.
Bir tane alın. Aferin. İşte bu kadar. Eyvah, yakacaklar. Hii, eyvah eyvah. Haydi haydi haydi. Bunu koymadılar. Bunu koymamalılar.
Hadi hadi hadi. Hadi aslanlarım, hadi koçlarım.
Bu arada galiba 0-0 bitecek.
Berabere mi?
Yani öyle bir şey.
Yani sizden bu performans beklenir. En azından biz birazcık attık gol.
Yine de 0. Yani kaybettim.
Olsun. Belki ikinci roundda yaparık. Denenenene. Allah ne attı la o? Varilin üstüne ne attı o? Topu kapın, topu kapın. Topu öldürün onu, öldürün. Top kimde ya? Top sizdeyken <laughs> niye atıyorsunuz? Bak niye, sen sakın ateş etme. Gol atmaya gelince ateş et. Ciddi misin? Berabere mi bitireceğim? Hayır öldür bak git. Gizli bir şekilde. Hayır. <laughs> İnternet çekmiyor. İnternet çekmiyorsa havaya kaldır. Havaya kaldır.
2, 1, 0.
1, 0.
Uzatmalar. Hayır, bu daha kolayı.
Evet çok kolay. Hadi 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 hadi. Siz yapabilirsiniz. Amber. Hedef al. Ateş.
Hadi hadi şu da zaten biz doğduğumuz yerde bizi öldürmeye çalışıyor. Bizim canımızı azaltmaya çalışıyor ama beceremiyorlar.
Hayır.
Beceremiyorlar. Şu kardeşi koru Allah. Ne yaptılar şimdi bunlar? Ben onu <laughs> anlamadım.
Atabiliriz ama atamayız.
Önünüzü temizlerseniz atarsın.
Amber orada.
Hadi hadi dümdüz ilerle.
Gidemiyorum Eren. Çok yavaş git.
Amber'e pas verdin resmen.
Farkındayım.
Niye böyle bir şey yaptın? Ah kaybettik. Sağ ol kardeşim. <laughs> El Primo seni yedi mi?
Kazandık diyelim ona. Hadi kolay gelsin.
Aa. Aa yandı. Neyse ya ben kazanırım bu turda.
Tabii tabii.
Bak bu turu kazanırsam ne olur?
Tabii tabii. Çıkış diyelim.
Ya biz de çıkalım. Adamlar çıkıyorsa biz de çıkarız. Baba.
Arkadaşlar burada Eren burada olan şeyleri biriktirecek artık.
Aynen zaten buradakilerden açmaya gerek yok. Zaten burada şey hani karakter çıkarma taktiklerinde birazcık işe yarayabilir.
Buradakileri açacakmış. Arkadaşlar Eren'in hedefi şu an bu.
Evet.
Sonra tik.
Tik bittikten sonra bu 8 bit. Bunlar da bittikten sonra taktik çıkarma yapacağız. Çünkü gördüğünüz kadar mega var.
Megalar var.
Başka hiçbir şey yok. Hemen diğer oyuna geçelim. Dum dum dum. Dum.
Eren Minecraft videosunda beni çağırırsın. Please. Aa, bizde Max var. Ben gidemem. Bu maçı izlemeliyim.
Hı hı, tamam.
Tipe bak tipe.
Allah Allah Allah. Ya ne yaptın ya?
Gıcık attım.
Dikkatimi dağıttın şuradan şurada. Basmanın ne gerek vardı? Adam buraya uçarak gelecek. Abicim gelebilirsin istersen.
Bizim takımdan Max'i.
Max geliyorum.
Max. Oo.
Aa, Max gol attı. Tamam Max çok kolay.
Aa, güzel.
<laughs> Tamam kaleyi koruyalım sadece. Max her şeyi halleder tamam. Tek sıkıntımız o. Aa Max'in yanından geçtim ya bana hızlılık verdi.
Evet öyle. Max'in yanına gidiyoruz. Hızlı geliyor.
Çok eğlenceliymiş ama Max kombosunu kullanırsa tabii.
<gasps>
Communications. <laughs> Allah Allah.
Communications ne alaka?
<laughs> Uzaklaştırdım. Onlar da o zamana kadar öldürürler.
Haydi halledersin Max.
Max vallahi bayağı iyi.
Yani. Ama o ancak kutulardan çıkıyor. Savaş kutularından.
Öl. Hepiniz ölün. Vaa, ben gol atmaya gidiyorum. Ya hak.
Ya da atamamaya gidiyorsun.
Ha. Adamlar niye golümü çevirdi ya? Bak ben gol atıyorum, adamlar ayağıyla sanki pasa çeviriyor.
Oğlum çekilin. Geliyorum. Dım dınınım.
Max'i korusak aslında
Dım dınım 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 dınınınım dım dım dınım
hiçbir alakası yok.
dım dım dınım bım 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 bım.
Hadi.
Hadi. Hadi. Oha, topu oraya sakladım. Topu oraya sakladım. Resmen efsaneyim. Efsaneyim ama bizim takımda efsane olabilse keşke.
Evet, tabii tabii senin efsanesizliğin.
Dınınınınım, dım dım dınım, dım dınım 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 dınım.
Senin beceriksizliğin.
Yok ya, Max'e pas verdim.
Tabii tabii.
Max pas vermeseydim adamlar orada beni tıks diye yiyecekti.
Evet.
Nasıl yiyeceklerdi görürsün. Bak bak.
Şimdi gol atamayacak öldü.
Max gol atabilir misin? Arkadaşım, arkadaşım. Arkadaşım. Lan niye zıplayıp? Allah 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 Max. Oh. Max kurtardın bizi.
Aa, arkadakini halledemezsen Max hiçbir şey yapamaz.
Aa, Max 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 Max. Max.
Shelly halledecek onu.
<laughs>
Sen bu takımın neysin?
Beceriksiz. <laughs> Bak 2-1. Orada da aynı, bende de aynı.
Yine kazandınız bizim gibi.
Yani siz de aynısını yapmadınız mı? Beklediniz beklediniz. Uzatmalar oynandı, attınız.
Yani.
Max iyi bence. Aa, diğer takımın oyuncusu kimdi? Vallahi oyuncu yok oldu.
4 maç daha alırsak güzel.
Aynen güzel olur.
8 kupalık. Aa, 3 tane oldu.
Bakalım.
Arkadaşlar yavaş yavaş artık Eren
Megaları da biriktireceğim.
evet, yani şuraya bu büyük kutulara kadar biriktirecek.
Evet, hepsini.
Ama şimdi görevlerimize bakalım. Bakalım görevlerimiz hala 3 maç kazanmalıyız. Hadi bakalım.
Dım dınım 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 dınım.
Hiç alakası yok.
Dınınınım dım dım dınım.
Aa, bizim takım berbat.
Dım dınım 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 dınım. Bizim takım berbat ha.
Evet, berbatlar.
Topu çalmış kaleye gidiyorlar.
Berbat bizim takım.
Ha bak, topu çalıp kaleye neden gidiyorlar o zaman? Ha, galiba sorumlular. Değil mi?
Yo.
O zaman niye topu çalıp kaleye gidiyorlar? Bak topu da korumaya çalışıyorlar bir yandan. Yani bizim takım efsanenin de ötesi. Mükemmel. Şampin, tom, piti piti fuya. At golünü.
Atarsın artık.
<laughs>
Kara gol attı. Yani şu an kale korusak bile alacağız.
Bak gördün mü? Yani mantıken ama biz iki golle maçı bitirebiliriz.
Oha, o ne biçim geliş?
Bence biz iki golle maçı bitiremeyiz. <laughs> Çok zor olacak bizim için. Dıdıdım dıdıdım dırınınım dım dıdıdım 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 dım dınınım dım dınınım dım dınınım dım dınınım dım dınınım dım dınınım dım bum dum.
Aa, tamam. Bitti.
Tamam.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Sadece adam dövdüm 2-3 tane. Yıldız oyuncu biz miydik?
Hayır, buydu.
Evet bizdik. Aa bak okey yaptı. Belki biz yaparsak. Aa o da yaptı. Abi sağ olun ya.
Şansına.
Selam.
Senin şu an 3 tane şeyin var. Yani bir 19 tane yaparsan yapabilirsiniz.
Arkadaşlar bakın bunu deneyin.
Arkadaşlar bu videonun altına yavaş yavaş artık yazmaya başlayabilirsiniz karakter çıkarma taktiklerini.
Yok yok daha şu an değil.
Ne zaman?
Bayağı bir hani orada kupa seviyesi var ya karaktere göre hani o zamanlar işte falan. Onlar bitsin.
Ha.
O zaman da olur yani anca.
Aa bu çok kötü. Görünmez oluyor oraya girenler.
Aynen ben
O takımından girenler görünmez oluyor.
hadi evet. Düm dünüm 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 düm düm. Bak bu kendisi
Edgar alacak, Edgar.
Düm dünüm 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 dünüm.
Hiç alakası yok ama.
Dünüm. Bak Edgar dövüşemez. Dövüşür ama top varken elinde hiçbir şey yapamaz. Hadi vur. Vurun. <laughs> Top ona geldi hadi. Oo.
Eyvah. Şurada.
Gördüm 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 ya ben onu ya. Görünmezlik özelliği diye bir şey yok. Hayır hepsi dolandırmak.
Aha.
Ama adamlar topu alıp gidiyor. <laughs> El Primo şimdi şu ön tarafı kırdığı anda bittik.
Aha.
Dım dönüm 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 dönüm. Yani artık ben de topu alırım. Kalenin önünde böyle çizgiye doğru hafif hafif gidiyor. Ben de topu aldım yani. Almayayım mı?
Onlar önden savaşsınlar.
Siz savaşın kardeşlerim. Ben böyle köşeden köşeden sağdan sağdan.
Edgar seni gördü yalnız.
Ha gördü gördü. Allah görmüş vallahi. <laughs> Lan zombi gibisiniz ha. Hani şey olur ya Nehir. Ne diyorlardı? Enderman olur ya.
Hı hı.
Gözüne baktığında seni kovalar.
Eren bence uzaklaştır.
Topu bak uzaklaştırdım.
Uzaklaş. Çok da uzaklaştırmadım. 2 dakikada atacak şimdi.
Ama yine de ben orada kalede biri var değil mi? Dım denenem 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 denedim denenem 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 denenem.
Kaybedeceğiz. Kabul et. Kaybedeceğiz.
Bum. Du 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 du. Evet her yeri öldürdük.
Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz.
Bak bak pas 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 pas.
Kaybedeceğiz.
Üf mükemmeliz.
Ha, Karan.
Ne oldu bak?
20 saniye kaldı zaten.
Bizim takım efsane. Bizim takım üf üf.
Yalnız gol atacaklar.
Vuruyor vuruyor. <laughs> Bu atarlar ha.
Atacaklar.
Yüzde yuttuk ha. Atarlar.
Kandırdım, atamayacaklar. Ama atarlar de.
Hayatta atamazlar. 9 saniyede hele bizim gibi askerler oldukça. Üf. Şurayı delmek istemişimdir hep.
Hadi kolay gelsin.
Delmeyi çok severim orayı.
<laughs> El Primo'nun ağlaması benim çok hoşuma gidiyor.
Aynen öyle kapatıyor ya gözlerini. Diğeri hani uyuyan var ya. Onun hiç haberi yok.
Hı. Aa.
Biz de oynayalım o zaman.
Bayağı görevimiz varmış savaş topuyla.
Aa, ama olsun yine de görevimiz olmasa bile kupa kasarız.
Kupa topluyorsun. Kasarız demek sen az artık yapış.
Kasarız kasarız. Kasa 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 kasa. Arkadaşlar size bir matematik sorusu soracağım.
Cevap.
Bilerseniz videoya beğen atın. Bilemezseniz
Hı.
yorumlara bilemedim yazın. Bu kadar.
Hiç alakası yok bence.
Ha tamam. Ceza olsun yani. Ceza değil de yani. Eğlence amaçlı yapıyorum. Eğer bilemezseniz like atın. Bilerseniz like yorumlara bildim yazın.
Tabi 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 tabi.
Tamam. Şimdi bakın bunu çözün. Eğer videoyu izliyorsanız. 606600 kere 1800 artı 30.000 kat trilyon TL'yi toplarsak üstüne de 4800 TL eklersek sonra biraz daha eklersek 4800 kat trilyon eklersek kaç olur? Değil mi? <laughs>
Ben hiçbir şey anlamadım.
Yani videoyu durdurarak bir şeyler yaparsınız arkadaşlar.
Hesap makinesinden bakmak yok.
Ha, eğer hesap makinesinden bakarsanız videoya 10 kere like.
Aa, bizim kaleye gol attı kendisi.
Dım dınım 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 dınınınınım. Ciddi ciddi bizim kaleye atabiliyor muyuz?
Attı ama başkası atmış gözüktü.
Hadi gelin bir de daha <laughs> deneyelim.
<laughs> Salak.
Bana salak deme.
Anam.
Bana salak deme.
Hayır. Hayır. Git. Top orada.
<laughs>
Top orada. Ben şimdi o topu yine alacağım ama.
Ne alırsın bak tek sıkışacak.
68 canım var.
Dem denem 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 nananananem. Öldünüz.
Bittik.
Kaybettiniz. <laughs>
Bittik biz bittik.
Topu tutun. Bir de şimdi iki gol atıyorlar mı?
Aha.
Ah tamam. Tam gol atmalık yer. Oha! Sürücü geldiler, toplaştılar. Şimdi hani kaybettik ya. Şimdi hemen ne yapacaklar?
Çıkış.
Ya biliyorum. Arkadaşlar eğer kazanırsanız siz de oynarlar. Eğer
Al bunu.
yani buradakileri topluyorum arkadaşlar. Şuradan itibaren şey videolarına başlayacağım. İşte karakter çıkarma. Bunu geçtik. Bunu geçtik. Bunu da geçtik. Sonra 8 biti de aldık. Sonra da bu savaşçı Emzi'yi de aldık mı? Zaten savaşçı Emzi'den sonra görevlere başlıyoruz. Savaşçı Emzi'yi geçiyoruz. Görevlere başlıyoruz. Bu kadar. Benim diyeceğim.
Çok geç başlıyoruz.
Tüm tüm tüm.
Bir dakika ya. Biz bir kendi arkadaşlar şeyimize yani kulübe bir bakalım.
Hiçbir şey anlamadım. Şimdi bir de arkadaşlara bakalım. TR gücü. Oha, 13.459.
Aa, sen ikinci olmuşsun.
Hani Nisa şey aldı ya kuzeninden şeyi.
Hesap almıştı aynen.
13.459, ben 4551. Nisa
Gerçek oynadığı bir yer var.
1894, Eren dördüncü olmuş.
Bu sensin.
Nazlı bir şey söyleyeyim mi bak.
Dım dınım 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 dınım.
Bak şey başkan Nazlıcan herkes başkan yardımcısı seçmiş.
Tanananam.
Kendisi başkan, başkan yardımcısı, başkan yardımcısı, başkan yardımcısı, başkan yardımcısı, başkan yardımcısı seçmiş.
Hı? O herkes başkan yardımcısı. Yani şöyle olur bence o. Başkan yardımcısının başkan yardımcısı. Başkan yardımcısının başkan yardımcısı olur. Şimdi bir oyun daha oynayalım. Hı. Oynayalım. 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 Oynayalım şimdi. Oynadıktan sonra hadi bakalım. Hemen Allah kaç. Görmedim ha, patlatmışlar şurayı. Hadi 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 hadi. Hadi koş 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 koş. Hadi koş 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 koş. Hadi hadi koş koş. Adamı öldürmem lazım. Hemen şöyle dım dım dınınınım bum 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 bum. İşte öldü. Hemen şöyle öldü. Öldü. Ya, gol attı. Arkadaşlar gol attı.
Bence bitir artık ya. <laughs> Çünkü ölüyorsun.
Evet. O zaman atın golü. Saldık. O topu bana verin. Bak. Hem senin ölmene yardımcı olurum bak. Şöyle şunu öldürelim. Topu bana verin. Allah aşkına ne olur verin. Amacım kötülük değil. Onu alıp kendi kaleme atacağım. <laughs> Amaç bu. Ha, tamam tamam. Dur, gol at, gol at. Niye atamıyorsun ya? Niye? Çekil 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 çekil. Hepiniz alın. Çekil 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 ya. Sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Like butonuna ve abone ol butonuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.